Kayseri olarak robot futbol yaptık. Toplarımızla robotlarımızla yakın öğrencimiz yaptık.
220 öğrencinin katılımıyla Kayseri genelinde turnuva yaptık.
Köy okulumuz oldukça aktif bir takım, yani bayağı başarılı bir şekilde şey yapmaya çalıştık. Öğrencinin Mardin modeli kapsamında kendini daha da geliştirdiklerini düşünüyoruz. Devamını bekliyoruz inşallah.
Merhaba. Takımın takım kaptanı. 4 senedir Teknofest'te Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında denizaltı ürünleri geliştiriyoruz. İnsansız sualtı sistemleri oluşturuyoruz. Ben savunma sanayine yönelik görevleri tamamlıyoruz. Şartname kapsamında. Atamızın dediği gibi İstikbal Gökler Aselsan'ın da bu alanda birçok çalışması var. Bu alanda savunma sanayine katkı vererek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ve bu simülasyon testlerinde geliştirdiğimiz tamamen robotun ağırlığı, tüm verileri içerisinde olan bir simülasyon geliştirdik. Çok motorun gücünü arttırmaya. Motor 5 kilo taşıyabiliyorsa 20 kilo taşıyor. Aynı zamanda simülasyondan bir
Geldik canım, daha geçti.
Programımızı teşrifleriyle bizleri onurlandıran Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in kürsü teşriflerini arz ederim.
Buyurun arkadaşlar. Çok değerli misafirler, çalışma arkadaşlarım, öğretim üyesi arkadaşlar, öğrenciler, öğretmenler, öğrencilerimizin velileri, basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında söylenecek çok bir şey kalmadı. Hem genel müdürümüzün konuşması, hem program başındaki tanıtım videosu, hem de akabinde İzlediğimiz 3 sunum burada niçin toplandığımızı ve yaptığımız işlerin ne anlama geldiğini çok güzel ifade ettiler. Ama ben de sadece bu çalışmalara katkı verenlere teşekkür etmek, onların emeklerinin karşılığında onlara minnettarlığımızı göstermek için birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Onun öncesinde de şunu söyleyeyim. Aslında şu ana kadar bu program başından itibaren izlediğimiz şeyler bakanlığımızın son 2 yılda ne yapmaya çalıştığı ile ilgili bir vizyon da ortaya koyuyor. Bu başlıkları bu vizyonu tanımlayabilecek, yani ne yapmaya çalıştığımıza dair belki özet olabilecek birkaç hususu düşünmenizi istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu: 2011 yılından itibaren Türkiye'de Fatih diye tanımladığımız bir proje başladı. Bu projeyle beraber sahip olduğumuz okullarımızın neredeyse tamamında, yani yaklaşık 650 bin derslikte sınıflara bu şurada gördüğümüz çalışmaları yapabilecek zemin oluşturmak üzere, okullarımızın teknolojik altyapısını güçlendirmek üzere etkileşimli tahta kurulumu yaptık. Sonra bu okullarımızın tamamının internet altyapısını temin edip internet erişim hizmeti sunduk ve akabinde de bütün bu imkanlarla çocuklarımızın eğitim öğretim süreçlerinde onlara katkı verecek dünyanın en büyük eğitim içerik portali olan EBA'yı kurguladık. Şimdi bu zihninizin bir tarafında dursun. Ama şunun altını çizmemiz lazım. Yapılan bu çalışmalar içeride bazı politik tartışmalara sebebiyet verse de politik figürler siyasi gerekçelerle muhalefet etmek için ülkenin parası şu kadar milyar dolar bu işe harcamaya değer mi, niye yapıyorsunuz, israf diyen muhalefete rağmen ısrarla bu altyapıyı kurguladık. Onlar bu muhalefeti yaparken UNDP başta olmak üzere bütün uluslararası derecelendirme yapan eğitimle ilgili uluslararası kuruluşlar bizim bu çabalarımızı takdir ettiler.
Dünyada neredeyse bütün dersliklerinde etkileşimli tahta olan tek ülke tanımlamasını yapıyorlar Türkiye için. Biz bir taraftan bunu yapmaya çalıştık ve bununla beraber bunu niçin yaptığımızı izah etmeye çalıştık. Bunu sadece ve sadece çocuklarımız okullarda tahtalarla, öğretmenleri aracılığıyla internet üzerinden ders dinlesinler, dersle ilgili yardımcı olsun diye başlatmadık. Bu aslında bugün burada GençTek diye başlattığımız veya tanımlamaya çalıştığımız projenin asıl ruhu orada. Biz Türkiye'de bu anlamda yeni dönemin, yeni yüzyılın ana unsurlarından birisi olan teknolojik gelişmeleri çocuklarımızın takip edebileceği bir ekosistemi Türkiye'de yaygınlaştırmak, güçlendirmek için böyle bir adım attık. Ve bu adım bugün meyvelerini vermeye başladı çok şükür. Bu çok önemli. Bunu bir yere not etmek lazım. İkincisi, yine bu çalışmaları tamamlayacak biçimde geçtiğimiz yıl, yani 2024-2025 eğitim öğretim yılında hayata geçecek şekilde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla müfredat değişiklikleri yaptık. 2011 yılında yaşadığımız eleştirilerin benzerini yaşadığımız bir süreç oldu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli hayata geçirirken. Aynı geri kafalı zihniyetle, aynı tutucu mantıkla hareket ettiler. Niye bilmem kaç yıldır uyguladığım müfredatı niye değiştiriyorsunuz? Aynı eleştirileri 2011 yılında kara tahtanın ne günahı var diyorlardı. Şimdi de diyorlar ki niye değiştiriyorsunuz? Değiştirmeyin, aynı kalsın. Yani ne anlamı var bunun? Mantık, paradigma aynen devam etsin. Çocuklarımız çağın gerisinde kalsın. Şimdi bu mantık gerçekten çok tuhaf bir mantık. Çok da yanlış bir mantık. Biz neyi değiştiriyoruz? Biz diyoruz ki çocuklarımız gelişen teknolojiler, eğitimde dönüşen, değişen paradigmalara ayak uydurabilsinler. Yeni dönemin referanslarıyla eğitim öğretim süreçlerini devam ettirebilsinler diye kendimizi yenilemek istiyoruz diyoruz.
Hayır, yapamazsınız. Peki niye yapamıyoruz? Ne yapmak istediğimizi soruyor musunuz? Sormuyorlar. Onlar sormuyor ama ben söyleyeyim. Yapmak istediğimiz şey şu: değişen yeni dünyada eğitimi bu geri kafalı insanların dediği gibi sadece bilgi vermek odaklı değil, verilen bilgileri uygulamaya dönüştürmek, beceriye dönüştürmek üzere dünyada eğitim artık dönüştü. Yani okullarda çocuklarımıza teorik olarak NASA'ya nasıl sunum hazırlanırı kitapta öğretmek yerine çocuklarımızın biraz önce burada Berk ve Berra'nın yaptığı gibi uygulamalı bir biçimde yaşayarak öğrenmelerini istiyoruz. Siz takip etmemiş olabilirsiniz ama 2011'de bizi eleştirenler bugün içinde bulunduğumuz teknolojik imkanlardan dolayı övgü aldığımız eğitim sistemimiz için, bunun kurgulanması için attığımız adımları eleştirenler bugün yine eleştiriyorlar. Size tavsiyem hiçbirine takılmayın. Biz çocuklarımız Berk ve Berra evdeki malzemelerle değil de en iyi malzemelerle, en ideal malzemelerle NASA'ya CV hazırlasınlar diye programlarımızı revize ediyoruz. Kim ne derse desin bu şekilde revize etmeye de devam edeceğiz. Çünkü biz sizleri çok seviyoruz. Biz Türkiye'nin geleceğinin sizlere emanet edileceğinin farkındayız ve sizin dünyanın en donanımlı gençliği olarak yetişmeniz için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Yapacağız. Bütün eleştirileri göğüsleyerek yapacağız. Hiçbir eleştiriyi dikkate almayarak, doğru bildiğimiz yolda yürüyerek sizi bu anlamda donanımlı, rekabet koşullarına hazır birer genç olarak yetiştirmek için azimliyiz. Bu yolda bize biraz önce burada iki sunum daha oldu. Hem İzmir'den hem Eskişehir'den en az öğrencilerimiz kadar heyecanlı iki tane öğretmen arkadaşımız sunum yaptı. Hatta öğrencilerden daha heyecanlıydılar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bunların heyecanı da sizin en iyi şekilde yetişmeniz için bizim elimizdeki en güçlü destek. Ben bu vesileyle öğretmen arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Yapmaya çalıştığınız Yapmaya çalıştığımız şeyleri bu kadar politik, ideolojik eleştirilere rağmen onları hiç dikkate almadan programlarımızı hayata geçirmeye çalışan ve bu yolda bizimle beraber yürüyen öğretmen arkadaşlarımızın hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu beraber ailece yapacağımız bir yolculuk. Ancak ailece yürüdüğümüz zaman başarılı olabileceğimiz bir yolculuk. Başta ekip lideri olarak ben şahsım olmak üzere bakanlıktaki bütün bürokrat arkadaşlarımızdan en ücra köşedeki öğretmenimize kadar biz bu mantıkla bu yolculuğu devam ettireceğiz. Bu yolculuğumuzda bugüne kadar aramıza katmakta zorlandığımız önemli bir paydaşımız daha var. Bu yıl o paydaşımızı da aramıza almak istiyoruz. Bu yılın bakanlık olarak odağına oturttuğumuz şey buydu. Çocuklarımızı yetiştirmek için, çocuklarını yetiştirmek için bize emanet eden ebeveynleri, velileri, aileleri de biz bu yolculukta etkin birer paydaş olarak yanımızda görmek istiyoruz. Ancak böylece Türkiye'nin en büyük ailesi olarak Türkiye'nin geleceğine hep beraber hizmet etmiş oluruz. Çok uzatmayayım. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Emekleriniz, katkılarınız için hepinize başarılar diliyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün siyasilerin bu konuda bizim yanımızda olmasından mutlu olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız bugüne kadar bize bu konuda çok yoğun bir destek verdi. O destek devam ediyor, devam edecek. Biz de bakanlık olarak bu konuda hepinize sonuna kadar destek olacağımızı bir kez daha taahhüt ediyorum. Hepinize başarılar ve mutluluklar diliyorum, saygılarımla.
Alo.